Orçay'a bir bakalım. Nereden alınır diyor. Bu aralar bence <laughs> acele etme. Bir düşsün her şey de. Evet, Orçay arkadaşlar. Orçay ucuz bir hisse ama piyasalar bozuk. Piyasalardan dolayı kaymaları var. Çok pahalı bir hisse değil. Ama düşeceği yeri bunun da var. Ama belli yerler. Bence iyi de düşmüş. Belki biraz daha farklı. Yani 7,5 falan gözüküyor arkadaşlar. Bunun 7,5 lirası var. Bunlar endeksten dolayı düşüyor bu hisseler. Yoksa bu hisseler düşmez. Endeks düşüyor. Endeks farkını yapıyor yani. Piyasalar geri çekildiği için. Orçay'ı ben kötü görmedim. Düşeceği yeri var ama iyi bir şey bu. Daha ucuza almış olursunuz. Piyasası bunun 7,5-10. 7,5 lirayla 10 lira arası bir piyasası var. Yani 10 liranın altına maliyeti olan korkmasın bu hissede. 7,5'a düşerse de alınır yani. Toplanır. 10 liraya her türlü satarsın bunu. Yarın öbür gün piyasalar düzeldiği zaman bu hisse 10 lira zaten. Evet. Başka? Oyak C'ye bakacaktık.